Arkadaşlar klasik evcilik günümüzden merhabalar. Bakalım Lina bugün bebeklerine ne yaptırıyor? Ne yapıyor bakalım? Yürüyor. Nereye gidiyor acaba bebek? Nereye gidiyor Lina bebek?
İçeride derdi. İçeri.
İçeri geldi. Televizyona mı bakacak?
Evet.
Evet arkadaşlar, o televizyona bakacak. Bakalım mutfakta annemiz ne yapıyor? Aa, annemiz yemek yapıyor arkadaşlar.
Evet, ben de çocuklara yemek hazırlıyorum. En çok sevdiği yemekleri yapıyorum. Pasta, pat- patates köfte.
Ben bir tane diyorsun anne.
Patates köfte varmış bugün menüde arkadaşlar.
Evet.
Buraya masayı kurmuş annesi. Çocuklar da evde oyun oynuyorlar.
Bir de bir tane.
Hadi bakalım.
Ben, ben de bir tane şey. Ben de televizyona bakayım.
Hmm. Patatesin yanında süt mü versek acaba?
Merdivenlerden çıkıyor. Vav, ne kadar güzel çıkıyor.
Hmm, bence, bence güzel olur süt.
Verdim.
Da meyve suyu versek.
Aa, tavşanımı unuttum.
Evet. Tamam. Biz soframızı hazırlayalım.
Şimdi tavşanımla birlikte gidebilirim.
Çocuklara tabaklarımızı da koyalım. Hmm.
Tavşanım.
Evet.
Gel bakayım kızım.
Birine çatal koyalım.
Ay.
Birine kaşık koyalım.
Neyse, maz, maz desin, maz herdekten teyzem. Tatlı, tatlı.
Evet. Soframız hazır olmak üzere arkadaşlar. Evet, şimdi bunu da alalım. Buraya koyalım, ısınsın. Tamam.
Lina, annen seni çağırıyor herhalde.
Aa, tavşan nereye gitti?
Sofra hazırmış. Ha, tamam, Lina değilmiş adı arkadaşlar. Zenan'mış.
Zenan, Zenan.
Anne televizyona bakıyorum. Ne oldu?
Kızım sofra hazır, yemeği hazırladım. Kardeşini de uyandır, hadi gel aşkım.
Tamam.
Kardeşin nerede? Uyuyor kardeşin. Bebek uyuyor arkadaşlar.
Uyuyor.
Burada bebek.
Aa,
Hadi bebeği, kardeşini de uyandır da gel aşkım.
tamam. Geleceğim anne. Geliyorum. Ben sana sen de demek istersin.
Size en çok sevdiğiniz patates köfte hazırladım. Yanında da meyve suyu var. İstersen ayran da olabilir, tamam mı?
Aa. Ay, ben ayar istiyorum.
Tamam, sana ayran verelim. Kardeşini uyandır.
Kardeşim de süt içsin.
Tamam, ona da süt verelim. Hadi sen kardeşini uyandır, al gel.
Kardeşim.
Pusetine koy kardeşini. Bak orada puseti var kardeşinin.
Uyan, uyan, uyan. Uyan, uyan.
Evet, pusete koy kardeşi.
Aa, anne, bizde şey tortuyu vardı, bebek tortuyu vardı.
Evet olsun. Şimdilik onu bulamadık. Onu pusetine koysan. Hah. Tamam.
Ha bakayım.
Enge, enge, enge diyor kardeşin.
Hadi kızım Zelan, hadi kardeşin çok acıkmış.
Tamam anne, getiriyorum.
Hı?
Evet, geldi benim çocuklarım.
Yaparsın. Ya, ya Bırak tavşanını.
Evet, kardeşini pusetten alıp sandalyeye oturtturalım mı?
Şurada. Tamam ya. Olmaz anne, o poşetinde durmak istiyor.
Pusetinde mi durmak istiyor? Tamam, pusetinde dursun.
Evet.
O zaman
Tavşan ne? Anne tavşan da
Kardeşine sütünü verir misin Lina?
o zaman
evde.
Ağlıyor bak.
kardeşine bir süt doldur.
İnga, inga, inga.
Önce biberona süt koy.
Anne tavşan da evde duruyor.
Tamam, sen kardeşine bir süt koy, biberonunu hazırla. Ben de senin patateslerini koyayım, tamam mı?
Tamam. Tamam. Hani ayağım toy. Kardeş hani hani
Bu da köftemiz. Tamam.
sana bir şey diyeceğim anne.
Evet. Şimdi ayran koyacağız.
Anne benim iki, anne.
Efendim.
Anne benim iki tane kardeşim var.
Evet. Ayranımızı da koyalım.
Sana bir şey diyeceğim. Anne.
Hmm.
Anne.
Efendim kızım.
Benim iki tane, benim iki tane hmm, kardeşim var.
Evet, biri arkadaşın değil mi senin?
Evet.
Evet.
Ama o ayağım sevmiyor.
Sütü ver hadi. İnga, inga, inga.
Sütü doldurdum.
Heh. Sütü bıraktı arkadaşlar, ben vereyim bari sütü.
Anne, anne ben ayran içmeyeceğim.
Hmm.
Tamam, sana meyve suyu verebilirim. Dolduralım. Bunu da arkadaşına dolduralım. Tamam, hadi.
Ben,
Arkadaşını da davet et, beraber yemek yiyin.
ben, ben meyve suyu sevmiyorum anne.
Kardeşin sütünü içti.
Ben, ben, ben meyve suyu içmiyorum.
Tamam, sana ne koyalım?
Sevmiyorum. Ama ben ayran yiyeceğim.
Tamam, sana ayran verelim. O zaman ben ben gideyim de mutfaktan ayran getireyim.
Oturmuyor mu? Oturmuyormuş bunlar.
Ay, mutfaktan ayran getireyim ben, tamam mı?
Oturuyor.
Evet. Evet. Mutfaktan ayranımızı getirdik. Zenan'a ayran vereceğiz. Hmm.
Anne o da yattı.
Arkadaşın meyve suyu içiyor değil mi aşkım?
Hı?
Arkadaşın meyve suyu mu içiyor, ayran mı içiyor?
Hı. Meyve suyu.
Tamam, o zaman mutfağa gidelim. Ayranımızı koyalım.
Bak ya, yani, ya sana bir şey diyeceğim.
Meyve suyumuzu alalım.
Sana bir şey diyeceğim anne. Bak şu, a, su meyve suyu içiyor.
Efendim kızım.
Bu da ayran içiyor.
Tamam, arkadaşımıza meyve suyu verelim. Hmm, tamam, geri götürelim.
Hadi yemeklerini yesinler, parka gitsinler.
Evet.
Bak burada bir sürü arkadaş var.
Hadi patatesimiz, köftemiz soğudu. Hadi yemeklerinizi yiyorsunuz.
Tamam anne yiyor.
Hadi. Aa.
Anne oraya dursun. Yattık.
Aha.
<laughs> Hepsi düştü. Evet. Böyle kazalar olabilir ya.
Evet. Yemekler zaten temiz.
Evet.
Ay tasık da düştü.
<laughs> Hepsi düştü.
Hı hı. Tamam.
Ya da
Hadi şimdi. Şimdi sen <laughs>
Tamam, yediler bence.
bence de yediler bunları.
Yediler, artık parka gitsinler.
Hadi bebeği de alalım mı? Gidelim mi <laughs> beraber parka?
Tamam, annem de dersin o zaman.
Tamam. İki dakika bekleyin, hemen geliyorum çantamı alıp. Belki orada dondurma mı?
Dondurmalarım var, pastalarım
Aa,
Aa,
var.
dondurma.
dondurma
Evet.
Aa, bebeği unuttum.
gelmiş. Bebeğimizi de alalım. Bebeği ver, ben koluma takayım istersen böyle.
Hangi dondurmadan istersiniz?
Hmm.
Burada bir sürü dondurma,
Bebeğimizi. Hmm.
Ma pembe, pembe, pembe.
bir sürü de pasta var.
Pembe çilekli mi istiyorsun?
Hayır, masını işte.
Tamam, sana onu verelim.
Tamam, sana bunu verelim. Al bakalım.
Evet.
Evet.
Sen?
Sen? Ben de çilekli istiyorum.
Tamam, sana da bunu verelim. Gel bakalım. Ay düştü. Al
Açın
Teşekkür
bakalım.
arkadaşlar, benim dondurmalarım var.
ederim.
Sizin yok mu? Ha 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 ha.
Değil mi? Evet.
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Parkta dondurma yiyemezler ki. Bence bir yere otursunlar, dondurmalarını yesinler. Öyle parka gitsinler.
Onlar kıskanır değil mi?
Evet, hem de olmaz. Gel şurada otursunlar, dondurmalarını yesinler.
Evet. Sandalyelere otursunlar bence.
Orada yesin. Heh.
Sandalyelerimiz var.
Aa, sandalyelerimiz varmış. Tamam, sandalyelerimiz de.
Anne oturmuyor.
Bebeğimiz çok küçük olduğu için ona dondurma yok. Onu almıyoruz. O uyuyor zaten. Hı. Ben de mi alsam?
Tamam, dondurmalarını yediler.
Evet.
Parka gidebilirler artık.
Şimdi dondurmalarımızın parasını
Aa,
Anne,
verelim.
bebeğimiz de
anne,
Evet.
buradaymış.
anne,
Bebeğimiz,
Parayı alayım, evet.
anne, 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 anne,
bebeğimiz küçük olduğu için ona dondurma yok. Evet. Dondurmaların parasını da verdik.
Tamam, aldım dondurmaların
anne.
Efendim kızım.
parasını.
Ma hava soğuk değil, ben ayakkabımı çıkaracağım.
Ama parkta çıkarabilirsin.
Tamam.
Tamam mı? Hadi şimdi parka gidiyoruz.
Ben
Parka geldik arkadaşlar.
Uyandı.
Parkta bir tane kaydırağımız var. Dönme dolabımız var. Bir tane daha kaydırağımız var.
Bebeğimiz, bebeğimiz gene ağlıyor. Hemen ona süt vermemiz lazım.
Tatlırvallimiz var. Aa, bebeği ağlıyormuş. Annesi bebeğin karnını doyuruyor.
Hmm. Hmm.
Lina da bebeğin üstünü çıkarttı. Oo, üstünü çıkartınca elbisesi de çok güzelmiş. Bunun elbisesini neden giydirmedin Lina? Bak düşmüş. Onun kolları kopmuş çünkü.
Aa, yazık, burada bir yavru kedicik var.
Aa, merhaba yavru kedi.
Miau, miau, miau.
Merhaba.
O, orada kalsın.
Bu kız da kaysın. Niye duruyor burada böyle? Kay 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 kay.
Ben teyzem.
Evet.
Hmm.
Sen de kay.
Tamam, bebeğimizin karnı doydu.
Tamam. Bu kız da burada duruyor. Bu da kaysın.
Nasıl teyzem burada?
Bebeğimizi bebeğimizi tatlırevalleye bindirebiliriz aslında.
Ben bundan artık topmadım. Ya ama ben oradan da çıkmıyorum.
Hadi bakalım.
Bebeğimizi tatlırevalleye bindirelim. Evet.
Evet.
Aa
Şuradan.
Hmm.
bebeğimiz, bebeğimiz.
Zeylan sen de kardeşinin karşısına geç, beraber binin. Kardeşin çok güzelmiş.
Çocuklar parkta oynarken dondurma yiyor burada.
Evet. Hmm.
Evet.
Çekil oradan, ben yiyeceğim. Hayır ben, hayır ben, hayır.
Aa, burada çocuklar kavga ediyor.
Aa,
Annesi, annesi.
Ben yiyeceğim.
Zenan, Zenan ne oldu kızım?
Hayır, hayır ben yiyeceğim.
Durun, durun.
Ben sadece ben yiyebilmek
Durun arkadaşlar.
Ama sırayla bineceksiniz, tamam mı Zenan?
Durun.
Hı.
Tamam mı arkadaş? Ama <gasps> aa, çok ayıp ama var ya. Tamam, önce arkadaşın binsin. Tamam mı?
Hemen yiyeceğim.
Tamam, hadi önce arkadaşını bindirelim.
Hah, bebek düştü. İnge, inge, annemi istiyorum. Annemi istiyorum. Annesinin kucağına gitsin otursun.
Hı hı, acıkmış. Evet.
Annesi dondurmasını yiyemeden bebek ağladı arkadaşlar. <laughs> Acaba ben ne yapsam? Ben de kaydıraktan mı kaysam? Al bakalım. Sen kaydırmak ister misin?
Anne.
Kaysın. Hop. Kaydı.
Evet.
Şunu döndür. Şuraya getir onu biraz.
Sen, aa, sen dondun.
Tamam.
Ev, ev, ev.
Arkadaşlar.
Ev, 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 ev.
Aa, aa, ay, duvara çıktı.
A- annesi kış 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 yapsın.
Kış, kış. Yürü git bakayım, yürü.
Heh, geldi köpek.
Hı. Ne oldu Zeynan?
Kedinin yanına arkadaş oldu bunlar.
Köpek geldi.
Ne yaptı köpek size?
Havladı.
Havladı mı?
Evet.
Hemen, hemen onu kovdum ben. Tamam mı?
Tamam. Aa, dediğin başını bekliyor.
Evet. Kardeşin uyudu. Onu pusetine alalım. Hemen. Biberon alalım. Uyusun.
Parkta, aa bir kişi kalmış parkta.
Hı.
Evet, onlar sokmadı.
Onlar korkmamışlar.
Evet.
Bu korkmuş.
Annem isterim.
Hı, hadi gidelim bebekçik. Hı, tamam.
Hı, o gitti. Lina da kaydıraktan kaydırıyor.
Bebeğimizi yatıralım oraya.
Ya getireceğim.
Evet.
Köpek gitti. Köpeği ben alayım. Tamam, köpeği aldı.
Aa, ne güzel kedi var. Ben kedi seviyorum.
Evet, burada yavru kedi varmış. Seviyor musun sen yavru kediyi?
Evet.
Ay,
Çok güzelmiş değil mi?
tatlı kedi.
Ya anne Kedi benim yüzümü cırmaladı.
Yaramaz kedi. Kızımın yüzünü mü cırmaladın? Seni yaramaz seni.
Tamam, ben kediyi de alıyorum en iyisi.
Evet, kediyi de al sen.
Kedi de yaramazlık yaptı arkadaşlar.
Evet.
Köpeğimiz de yaramazlık yaptı. Ben ikisini de alıyorum.
Anne kedi benim, kedi benim, benim elimi cırmaladı.
Bakabilir miyim eline?
Bak.
Ay.
Öpsün de geçsin.
Gel öpeyim bir.
Anne yere bandı yapıştım.
Tamam, yara bandı yapıştıralım.
Ah, şunu yapıştır gibi bir şey. Şu olmaz mı? Şunu yapıştırsın.
Bir şey olmaz. Yere bandı değil.
Tamam, yapıştırdık say.
Hı. Tamam. Hı.
Hadi akşam oldu bence, artık eve
Anne bak.
Bence de.
gitmelisiniz.
Hayır, dur bir dakika, bir telefon çalıyor değil mi?
Dırın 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 dırın.
Aa, anne telefon çalıyor.
Alo. Efendim hayatım. Tamam hayatım, biz de çocuklarla parktaydık. Biz eve geçiyoruz. Evet evet, yemeğimiz hazır hayatım. Tamam. Hadi öptüm, bay bay. Zenan, Zenan.
Efendim.
Kızım baban aradı. Hemen eve gitmemiz lazım. İşten geliyormuş, çok acıkmış.
Tamam.
Allah'tan ki yemeğimiz var kızım. Hadi çabuk gidelim, soframızı hazırlayalım.
Anne burası ya.
Tamam. Ben de sen...
Aşağı mutfak burası, burası da ev.
Evet.
Aşağı mutfakta anne yemek yapsın. Hazırladığı yemekleri sen de buraya götür. Olur mu?
Olur.
Tamam. O zaman ben hazırlayayım, sana seslenince sen yukarıya çıkar, tamam mı Zenan?
Tamam anne. Ma, ben montumu buraya asıyorum. Buraya gidebilirsiniz.
Zenan masayı al oraya koy aşkım.
Tamam.
Yemeklerimiz hazır olmak üzere. Baba da şimdi gelecek.
Hmm.
Bunlar bardaklarımız.
Aa, sen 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 işte.
Evet. Bunlar bardaklarımız.
Sen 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 oynayalım. Bahçede oynayalım sen de.
Bunlar da tabaklarımız.
Sana değil mi anneme?
Çatalımız, kaşığımız. Zenan, Zenan.
Efendim?
Kızım bunları masaya koyar mısın?
Masaya koy bunları, al.
Tamam.
Bunları masaya koyar mısın aşkım?
Tamam.
Bu meyve suyumuz. O meyve suyumuz. Tamam.
Evet, masaya koyduk. Şimdi masada yemek yiyecekler.
Evet, yemeğimiz de gelsin.
Yemeğimiz de hazır.
Evet kızım. Zenan,
Efendim?
yemeği alır mısın?
Hani anlamam, sen sonunda oyun oynayacağım ben.
Tamam, yemekleri koy, baba gelmek üzere.
Tamam ya.
Tut bakalım.
Hop, tuttum.
Unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.